Gençler çok soruyorlar bana. Hocam diyorlar, biz genciz, şu gusülü bize bir kısaca anlatsan diyorlar. Ben diyorum ki ben anlatırsam gençler e, bilmeniz gereken bir şey. Ama hocam bazen çok basit şeyleri bilmiyoruz diyorlar gençler. Onun için gençler arzunuza göre söyleyeceğim şimdi. Bir de kıyamete yüzümüz nasıl olacak? Merak ediyorsunuz. Onu da söyleyeceğim. Merak edenler varsa onu da söyleyeceğim ama önce şu gusülü söyleyelim. Gusül bir defa Kur'an-ı Kerim ayetiyle sabittir. Cünüp iseniz yıkanın diyor. Cünüplük nedir? Yıkanmayı gerektiren bir halin olmasıdır. Onu biliyorsunuz. Ona girmeyeyim. Şimdi ailece bizi izliyorsunuz. Ee, herkes sofrada. Onun için o ayrıntıya girmeyeceğim. Herkes bilir az çok. Yıkanmayı gerektiren haller nelerdir? Gusülü gerektiren haller neler bizi cünüp eder? Onu biliyorsunuz az çok. Banyoya gireceğiz. Banyoda efendim yüzümüz varsa çıkarırız veya altını mutlaka ıslatmak gerekiyor. Dişimizde tak, takma diş varsa çıkarmak gerekmiyor. Ağzını çalkalamanız yetiyor. Çıkarsanız daha iyi olur. Tırnağınıza oje varsa, kızlar için söylüyorum, hanımlar için söylüyorum. Oje e, varsa eğer, şimdi eskiden sadece oje kullanılırdı. Şimdi bir de tırnaklar çok uzuyor. Acayip uzuyor ya. Acayip uzuyor yani biz, yani insanlar protez diyorlar. Protez tırnak tak takılıyor. Protez olmasa da kendi tırnağını da herhalde törpüleyip uzatıyorlar bazıları. E yani herkesin giysisine, rengine, <laughs> tercihine, e, tırnağını ne yapacağına karışmayız tabii bizim. Ama bir e, sizden biri olarak biraz çok mu yani dengeyi bozuyoruz bazen? Biri uzattı, ötekiler de uzatıyor. Biri bir moda başlatıyor. Hepsi, hepimiz başlıyoruz bu sefer aynı modaya bakmaya. Hiçbirini kınamıyorum, küçük görmüyorum, ala, ala, haşa alay etmiyor, etmiyorum, küçümsemiyorum. Hepsine saygımız çoktur. Ama toplumun adabı ve edebi de çok önemlidir. Elimizden geldiği kadarca toplumla zıtlaşmamak çok daha iyi olur ee, diye tavsiyede bulunuyorum. Şimdi protez tırnak veya uzun tırnak, yani üstünde oje olan uzun tırnak abdeste engel, engel, gusle de engel. Çünkü vücudumuzun bir parçası değil. O, oje parçası değil yani. Veya mesleğimiz onu gerektirmiyor. Mesela adamın mesleği boya yapıyor. Yağlı boya yapıyor. O yağlı boyadan yüzüne, kollarına, eline, parmaklarına boya geliyor ve o boya sökülmüyor. Onunla yıkanabilir o kişi. Mazeret sahibidir çünkü. Niye mazereti var? Mesleği adamın ne yapsın?
Öteki tırnağının ojesini mutlaka silmeli, gidermeli. Ondan sonra gusül abdesti yapabilir. Kadınlar için farklı olan şu, saç dibilerinin ıslanması yeter olmakla beraber saçlarının tümünü de yıkasınlar. Yani soruyorlar orada bazen, sadece diplerini yıkasak yeterli mi? Saçın tümünü yıkayınız dibiyle beraber, saçın uzunsa da yıkamaya gayret edin, mutlaka yıkayın daha doğrusu. Bir, niyet edeceğiz. Niyet ettim temizlenmeye Allah için. Bir. İki, duşa girin. Önce sağınıza, sonra solunuza, sonra başınıza su dökün. Veya duşun altına girin, başınıza, sağınıza, solunuza, sağa, sola, başa veya. İkisi de mümkündür. Önce sağ, sonra sol, sonra baş. Veya önce baş, sonra sağ, sonra sol. Suyu dökünün, arkanıza tutun elinizden geldiği kadarınca. Elinizin ulaşabildiği yerlere elinizle ovuşturun. Sonra ağzınıza su alın, çalkalayın. E, suyu püskürtün. Burnunuza su alın, affedersiniz sümkürün. Ayaklarınıza dikkat edin, parmak aralarına. Gusül bundan ibaret. Yani bir gusül beş dakikada biter. Hocam gusül ederken sabunlayabilir miyim? Tabii sabunlarsın. Ne engel var? Hocam denize girsem gusül niyetiyle olur mu? Olur. Hocam denize girdim ama niyet etmedim. Olur mu? Olmaz. Niyet lazım illa. Ameller niyete göredir. Girerken denize, havuza Allah'ım gusül niyetiyle giriyorum de, Bismillah de, atla gir çık, tamamdır. Tabii kulaklarımıza şöyle dikkat edeceğiz, şöyle e, o boğumlarından su götür, e, e, suyun ulaşmasına sağlayacağız. Hocam gözümde lens var. Lens var. Yani ihtiyaçtan dolayı veya keyfi olarak lens taktım. Lensi çıkarmam gerekir mi? Hayır. Gözün içinin gusülde veya abdestte yıkanma şartı yok. Yüzün yıkanması yeterlidir. Yüzün yıkanması yeterli. Efendim kılların bitim noktasına kadar basit bir şey gibi görünüyor ama gençlerimizin aklını kurcalayan konulardan biri olduğu için e, sizinle paylaşmak istedim efendim.